Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz. 21 yaşındaki üniversite öğrencisi Azra Gülendam Haytaoğlu'nun hayatını kaybetmesinin ardından tepkiler sosyal medyada çığ gibi büyüdü. Ünlü sunucu Elif Yılmaz'dan da çok konuşulacak bir itiraf geldi konuyla alakalı. Antalya'da 21 yaşındaki gazetecilik öğrencisi Azra Gülendam Haytaoğlu'nun emlakçı Mustafa Murat Ayhan tarafından hayatını kaybedilmesinin ardından sosyal medyada binlerce paylaşım yapıldı. O paylaşımlarından biri de Kanal D'de magazin programı sunan Elif Yılmaz'dan geldi. Paylaşımda Adana'dan İstanbul'da okumak amacıyla geldiği dönemi anlatan Yılmaz şunları söyledi. İstanbul'a ilk taşındığımda bir emlakçıyla görüşüp ev kiralamak istemiştim ve 2016 senesinde Halkalı civarında bir emlak ofisinde uğradığımda orada çalışan biri geçici süreliğine evi kiralayabileceğimi söylemişti. Öğrenci geçmişiyle o an mantıklı gelmişti ve evde kaldığım ilk gece arkamı döndüğümde eve zorla girdiğini gördüm ve nasıl kaçtığımı da hatırlamıyorum. Böylesi insanlara artık korkup susmak yerine konuşmalıyız ve ondan hala şikayetçiyim itiraflarında bulundu. Umarım bu olaylar artık son bulur. Artık kadınlarımız rahat bir şekilde bulundukları bölgelerde yaşayabilirler. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler.